Windows eğitimlerimize hoş geldiniz. Windows'ta Google Chrome'da Windows'un Google Chrome penceresini kullanırken Google Chrome'a gelen yeni güncelleme ile beraber artık yukarıda sekmeleri gruplar halinde derleyip toparlayabiliyoruz. Çok sayıda sekmeyle çalıştığınız zaman sekmeler arasında kaybolmamak için Google Chrome'a yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile sekmeler gruplar halinde toplanabiliyor. Örneğin vidoport nokta com sitesine girdiğimde şuradan setlerimizi şöyle bakın farklı sekmeler halinde mouse'umuzun tekerleğine basarak açalım. Bir de YouTube'da ayrı bir sekmemiz olsun. Şimdi ben buradaki sekmeleri tek bir grupta toplamak için, yani çok sayıda sekme olduğunda bunları tek bir grupta toplamak için yapmam gereken herhangi bir sekmenin üzerine geldiğiniz zaman sağ butona basıp buradan bakın sekmeyi yeni gruba ekle diye bir seçeneğimiz var. Buradan yeni gruba ekleye bastığınız zaman karşınıza bir ilk defa yapıyorsanız bir grup adı vermeniz gerekir. Buraya örneğin vidoport yazdım. Enter'a bastığınız zaman artık bakın burada bir vidoport ifadesi gelir ve bunun gördüğünüz gibi çizgiyle de gruba ait olduğunu gösterir. Şimdi bunu bu gruba eklemek için sağ butona bastıktan sonra bakın sekmeyi gruba ekle diyoruz. Buradan Vidoport'u seçiyoruz. Direkt bakın bunu da eklemiş olduk. Aynı şekliyle buna gelelim. Sekmeyi gruba ekleden tekrar Vidoport'u ekleyelim. Tekrar buraya gelip sağ buton sekmeyi gruba ekle. Tekrar vidoport. Benzer şekilde bunu da aynı gruba ekleyelim. Bu şekilde hepsini tek bir gruba ekledik. Ve yukarıdan grubun isminin üzerine bastığınız zaman bakın direkt burası daralır ve tekrar bastığınız zaman da bu grup tekrar otomatikman açılır. Eğer herhangi bir grubu iptal etmeniz gerekirse ya da tekrar buradan bakın gruptan kaldır diyerek tek bir sayfayı grup dışı bırakabilirsiniz. Eğer grubu komple kaldırmak isterseniz de sağ butona basıp tekrar buradan gelip bakın gruptan kaldır diyelim. Bunu kaldırdım. Grubu kapattım. Tekrar geliyorum. Grubu çöz dediğiniz zaman artık bakın grup eski haline kalkar. Yani grubu iptal etmiş oluruz. Tekrar eskiye dönmüş oluruz. Grup eklemek için sağ butona basıyoruz. Sekmeyi yeni gruba ekle diyerek ilk defa bir grup oluşturuyorsak grubun adını buraya yazıyoruz. Örneğin tekrar vidoport diyerek yazdım. Enter'a basın. Sonra bu grubun içine eklemek istediğiniz sekmelerin üzerine gelip sağ buton sekmeyi gruba ekle diyerek bunu bu şekilde ekliyoruz. Eğer grubu yani tek bir sekmeyi çıkarmak istersek sekmenin üzerinde sağ butona basıp gruptan kaldır diyoruz. Ya da grubu komple iptal etmek istersek de sağ butona bastıktan sonra bakın vidoport yazısının üzerinde sağ butona bastıktan sonra grubu çöz dediğiniz zaman tekrar eski grup haline tekrar normal hale döndürebiliyoruz.